Merhaba arkadaşlar. 22 Haziran Çarşamba Delaware Park altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili plase için plasenin birinci ayağı 4-2. Plase için 4-2. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak hepsi sıralamam 7, 5, 3, 2, 4, 1, 6. İkinci ayak. İkinci ayak hepsi sıralamam 4, 7, 1, 6, 3, 2, 5. Üçüncü ayak 6, 9, 3, 8, 2, 1. Dördüncü ayak. Dördüncü ayakta 2 tekimiz. Ekürler tekimiz dördüncü ayakta. Beşinci ayak 5, 9, 7, 2, 10, 11. Son ayak. Son ayakta 3 tekimiz. Son ayakta 3 tekimiz. Delaware Park tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.